Kardeş, bakar mısın?
Ula uzak dur la. Ula leş gibi içki kokuyorsun. Pis sarhoş.
Kardeş bu Süleyman Demirel Bulvarı'na nasıl giderim?
Vallahi sen bu halde oraya gidemezsin.
Niye?
Ula oğlum oraya böyle düz gidili. Sen bu halde oraya bütün sokakları dolana dolana gidersin maşallah. Pis sarhoş. Püh! Ula, ula gündüz vakti içki içilir mi ya?
Ha? O değil. O, o da, o da değil. Ka kardeş, kardeş. Ben ev arıyorum.
Ula tam adamına denk geldin ha. Ben emlakçıyım. Nasıl bir ev arayın?
Böyle üç odalı. İki, iki, ikinci katta. Pe, pe, pembe panjurlu.
Ula tamam. İki sokak aşağıda aynı ev vardır. Dördüncü kat hem de kapısı çelik kapıdır ha.
Be, benimki ağaç kapılı.
Ula tamam. Beşinci katta var bir tane. Kirası da sekiz yüz Y T L.
Benim aradığım ev ikinci katta ağaç kapılı. A, altı yüz lirada kirası, içinde de bir kadın var.
Ula ne diyorsun lan, ağzını topla pis sarhoş. Sen beni ne sanıyorsun? Sen nasıl bir ev arıyorsun?
Ya ben kendi evimi arıyorum. Üç gündür bulamıyorum.
Uy?
Selam sabah yok mu Turan emi?
Kusura bakma Sulhattin, bugün yine canım sıkılır.
Hayırdır, ne oldu?
Bizim oğlandan çektiğimi bir Allah bilir bir de ben kardeş.
Ya ne oldu, hayırdır?
Sabahtan kalktım, bir baktım ki hele uyur. Ula oğlum kalk okula gecikeceksen dedim. Yok okula gitmek istemirmiş. Mızmızlanır, tekrar yatır.
Ee?
Okula gitmemek için bana iki sebep söyle dedim. O da birincisi bütün öğretmenler benden nefret edir. İkincisi de bütün öğrenciler de benden nefret edir dedi.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim kardeş? Zorla kaldırdım, okula gideceksen dedim. O da bana okula gitmem için iki sebep söyle dedi. Ben de söyledim, kalktı gitti.
Ulan merak ettim şimdi ha. Sen bu oğlan okula gitmesi için söylediğin iki şey neydi?
Birincisi kırk yaşında koskoca adam. İkincisi de okulun müdürü.
Ne?
Of çekiyorsun.
Ya Temel emice, benim karı acayip saftı.
Nasıl yani?
Ya geçen gün dedim maça götüreyim onu.
Ee?
İş yerine aradım. Ula karı, sarı kanaryalan aslanın maçı var. İzlemek istiyorsan beş buçukta kapının önünde bekleyeyim dedim o.
Yok, maçı beğenmedi mi?
Yahu ne maçı emice? Saat beş buçukta bizim karı hayvanat bahçesinin kapısının önünde beklemez mi?
Ne diyorsun?
Ya ben bunu aldığım zaman bu kadar saf değildi.
Ama senden geçti ya.
Ya bırak dalga geçme o ya.
Ya benim karı seninkinden daha saftı.
Ne etti senin ki?
E bilmeyeyim misin geçen gün bizim ev yanaydı.
Ya bilmez olur muyum? Zor kurtarıksın evi.
Gece yatarken burnuma bir duman kokusu geldi. Bir kalktım baktım ev yanay. Daldım karıya.
Yenceye daldın.
He? Uyan dedim ha, ev yanay, hemen üzerine bir şeyler çek, evden çıkalım. Ne dedi bana biliyor musun?
Ya ne bileyim ne dedi, yanınıza mıydı?
Bir saat önce de beni niye kaldırmadın? Ben ha bu telaşla üstüme ne çekeceğim?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.